Ya şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bak ya. Keltuşum benim ya. Dur tamam tamam tamam. Tamam bırakacağım yerine. Şunun yakışıklılığına bakın ya. Böyle güzel bir şey var mı? Hadi gel ananın yanına bırakalım seni. Gel annenin yanına bakalım hadi. Hadi al kızım altına. Al bu güzelleri. Evet. Birincisi girdi. İkincisi de girdi mağaraya. Herkes götün dışarıda kaldı. Şunların tontişliğine bakın. Gir gir. He üşüme. Daha sekiz tane yumurta var altında. Onları da çıkarman lazım bize. Sen ne yapıyorsun? He kız. Hiç istifini de bozmuyorum valla. Hadi bakalım. Yarın inşallah seninkiler de çıkar.